Eleman ihtiyacı her gün ve gün geçtikçe artmaktadır. Sayıları her gün artmakta olan meslek yüksek okulları iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünü yetiştirmede olumlu gelişmeler kaydetmeye devam etmektedir. Mesleki eğitimin amacı bireylerin bilgi ve becerilerini arttırıp çevreleriyle uyumlu kılarak onları verimli ve üretken yapabilmektir. Rekabetin baş döndürücü bir hızla arttığı küreselleşme süresinde çalışanlardan beklenen özellikler sorumluluk alma, yaratıcı düşünme, değişime uyum gösterme, problem çözme, kolay iletişim kurma, gruplarla çalışabilme, işbirliğine yatkın olmaları, karmaşık ve teknolojik sistemleri anlayıp kullanabilmeleridir. Bu özelliklerde teknik elemanların yetiştirilmesinde meslek yüksek okullarına büyük görevler düşmektedir. Ülkemizin iş gücünün mesleki eğitim yoluyla nitelikli iş gücü haline getirilerek rekabete açık, küreselleşen iş gücü piyasasında diğer ülkelerin iş güçleriyle uyum gösterebilecek düzeye gelmesine büyük bir gereksinim duyulmaktadır. Ülkemizdeki iş gücünün sadece yüzde sekseninin yüksek öğretim gördüğü dikkate alınırsa bu oranın arttırılmasının önemli yollarından biri mesleki ve teknik eğitim öğretim veren meslek yüksek okullarının geliştirilmesidir. Bunu gerçekleştirirken mesleki ve teknik eğitimin sadece genç nüfus için değil, tüm nüfus için gerekli olduğu ilkesi de göz ardı edilmemelidir. Beş yıllık kalkınma planlarında da konu üzerinde durulmuş ve uluslararası rekabet gücünün ana unsurlarından biri olan teknik personelin niteliğinin hızla geliştirilmesi ihtiyacının önemini koruduğu vurgulanmıştır. Teknik eleman yetiştirilmesinde bu iş gücüne olan talep ve istihdam ilişkisi sürekli olarak gündemde tutulmalıdır. Bunun sağlanabilmesinin tek ve kesin yolu eğitim öğretim kurumları ile iş dünyasının sürekli, kararlı ve özverili bir işbirliğinde buluşmasıdır. Değerli misafirler ve öğrenciler, unutulmaması gereken en önemli konulardan bir, birisi de üretici olmayan toplumların tüketici de olamadıklarıdır. Refahın ancak üretim yoluyla arttığını asla göz ardı etmemeliyiz. Ve toplum olarak hep birlikte üretime odaklanmalıyız.
Değerli mezunlar, bundan sonraki çalışma hayatınızda sizlere başarılar dileriz. Sizlerin yetişmesinde katkısı olan değerli hocalarımızı da kutlar, Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Kamer Taşkın ve Yönetim Kurulu olarak hepinize saygılar sunarız.
Sayın Yavuz Kaptaloğlu'na teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak ve okul birincisine plaketini vermek üzere Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Fikret İkiz'i kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Dekanım, Sayın Yüksekokul Müdürüm, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın değerli temsilcisi, değerli bir önceki dönem, dönemler okul müdürlerimiz, meslek yüksekokulu müdürlerimiz, sevgili öğretim üyesi, öğretim görevlisi arkadaşlarım, değerli veliler, sevgili öğrenciler. Bugün burada sizinle beraber iki bin yedi mezunlarını uğurlama töreninde bulunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Hepinizi şahsım ve üniversitemizin rektörü Profesör Doktor Ülkü Bayındır adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Benden önceki konuşmacılar tekniker eğitiminin önemi konusunda yeterince konuştular. Sanıyorum bu konuda yeterince bilgilendik. Ama ben sayısal bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bugün içinde bulunduğumuz kampüs ve çevre ilçelerde bulunan meslek yüksekokullarımızla birlikte kırk üç bine aşkın öğrencimiz var. Yani buraya gelen öğretim üyelerimiz, çalışanlarımız, servis almak için, hizmet almak için gelenleri de dahil edersek yaklaşık yetmiş bin nüfusa sahip bir kampüstesiniz. Yani Anadolu'nun oldukça büyük bir iline sahip bir nüfus içerisindesiniz. Böyle bir nüfusta meslek yüksekokulumuz, okullarımızın yeri bu kırk üç bin öğrencinin içerisinde yaklaşık üçte bir ile dörtte bir arası değişen bir rakama sahiptir. En son verilere göre on iki bin öğrencimiz var. Bu Ege Üniversitesi'nin meslek yüksekokulu eğitimine verdiği önemin çok tipik bir kanıtıdır. Çünkü bu gençlerimiz en hızlı bir şekilde sanayimizin, ülkemizin gelişmesine yaptığı gayretlerin içerisinde önemli bir insan kaynağı olarak yer alacaklardır.
Değerli öğrenciler, bugün burada diplomalarınızı alacaksınız. Fakat bunu söylerken, tabii alırken çok mutlusunuz. Ben bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu diplomaları aldık, işimiz bitti, işte onu alacağım, dosyama koyacağım ve gideceğim yerlere vereceğim, benden iş talep eden yerlere sunacağım diye düşünüyorsanız ve onunla işinizin bittiğini düşünüyorsanız özellikle yandınız demektir. İşte o gün, o kararı aldığınız gün yandınız. Neden yandınız? Çünkü eğer yaşam boyu, ömür boyu bu teknik bilgilerinize yenilerini katmazsanız, açıkçası bu rekabet edebilecek dünyada yeriniz giderek zayıflar, konumunuz giderek zayıflar. Ben sizlerden giderek kulaklarınıza bir şey fısıldamak istiyorum. Sakın ola ki öğrenimimizin burada bittiğinizi düşünmeyin. Ve her gün yeni bir şey katmaya çalışın. Bu söylediklerim, yanlış anlamayın, sizler muhakkak ki hepiniz belli bir birikimi almış insanlarsınız ama hepimiz için geçerli. Eğer bugün yeni bir artı değer kendimize katmıyorsak, bugünü yaşamamış kabul ediniz. Yarına yeni bir hızla, yeni bir ivmeyle, yeni bir bilgiyle, yeni bir teknikle giremiyorsak, bugünümüzü yaşamamış kabul ediniz. Eğer böyle olmazsak açıkçası işimiz çok zor. Çünkü teknoloji, bilim ve teknoloji inanılmaz bir hızla gelişiyor. Bunun ucundan muhakkak tutmalıyız. Teknolojiyi üreten, bilgiyi üreten toplum olmalıyız. Bilgi toplumu olmalıyız. Aksi takdirde sadece bilgiyi transfer eden, teknolojiyi transfer eden, kullanan ülke haline dönüşürüz. Üretmediğimiz şeyin sahibi olamayız. Bunu, bunun bilincinde olmanızı özellikle diliyorum. Dolayısıyla sevgili veliler, sizler de dahil olmak üzere lütfen bugününüzü dünden daha iyi, yarınınızı bugünden daha iyi yaratmak zorunda olduğunuzu unutmayınız. Değerli veliler, bundan iki yıl önce gözünüz gibi baktığınız çocuklarınızı bize emanet ettiniz. Biz de elimizden geldiğince onları sanayide güçlü bir şekilde çalışabilir hale getirmeye çalıştık. Bitirdik mi işimizi? Başa dönüyorum, bitirmedik. Devam edecek miyiz? Edeceğiz. Çünkü öğrencilerimiz, mezunlarımız hem kendilerini geliştirmede hem de üniversitelerle olan ilişkilerini sürdürmede muhakkak bunu ön plana almalıdırlar diye düşünüyorum. Sizleri kutluyorum çünkü böyle pırıl pırıl gençler yetiştirdiniz. Sadece bundan ibaret değil, arkada altı yüz kişilik bir grup daha var. Onu hiç unutmayınız. Hepinizi candan kutluyorum böyle güzel gençler yetiştirdiğiniz için.
Değerli öğretim elemanı arkadaşlarım, çok fedakarca çalıştınız. Aslında bu yaptığınız fedakarlıkların karşılığını alamadığınızı biliyoruz. Ülkemiz sizlere ancak bu kadar olanak sağlayabiliyor. Bu fedakarlıkları yaptığınızı çok iyi bildiğim için bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten geceli gündüzlü Ege Meslek Yüksek Okulumuzda çalışıyorsunuz. Çünkü orada ikinci programlar da var. Geceli gündüzlü derken herhalde yanlış söylemiyorum. O bakımdan sizlere teşekkür ediyorum. Üniversitemiz adına sizleri kutluyorum. Ve hepinize en içten saygılarımı sunuyorum efendim.
Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Fikret